Evet abicim, derzini yaptık güzelce, tertemiz. Bitirdik. Üstünde ufak tefek tozlar kalıyor ama. Siz de bugün gelirseniz böyle ortasına basın fayansın. Çizgilere basmayın abi, böyle fayansın ortasına basın. Ondan sonra şu kalekimle bu derz kalsın. Mutfağa yeterli bu. Tamam mı? Bunun ikisi mutfağa yeter. Bir kutu fayans kaldı yer kalebodur. Bir kutu. İstersen bunu ver, istersen verme, kenarda dursun, koyacak yerin varsa. İleride bir şey olursa inşallah olmaz kolay kolay ama hani olursa üstüne ağır bir şey düşerse kırılır bu. Kırılırsa da aynısını bulamazsın. En yakın rengini bulsan siyahla beyaz gibi sırıtır çünkü. İmkanın varsa o bir kutu kalsın. Şu kalekimi ben fazla almışım, tamam mı? İki tane. Senin için daha iyi. yedi yüz lira buradan karım var. Burada bu iki tane de iade. Bu da iade. Buradan nereden baksan bir buçuk, bir üç yüz falan kalıyor sana. Böyle gördüğün gibi bitti. Üstüne kartonları ser. Onları bantla, şey koli bandıyla değil de kağıt bant var ya, ondan bantla, koli bandıyla bantlarsan çıkmaz belki fayanstan. Ee, diyeceğim bu kadar. Hayırlı uğurlu olsun.